Dostlarım, herkese selamünaleyküm. Öncelikle bütün ülkemize, ölenlere başsağlığı, kalanlara acil şifalar diliyorum. Büyük bir üzüntü ile sabah karşılaştığım görüntüler karşısında ne yapabilirim diye düşünmedim değil açıkçası. Şu an şantiyedeyim, çalışıyorum. Yani elimizden dua etmekten başka bir şey gelmiyor. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Rabbim bir daha böyle zelzeleler, felaketler bizlere yaşatmasın. Yeterince acı çekiyor ve yeterince üzülüyoruz. Bu gibi durumlarda kenetlenmeyi tavsiye ediyorum birbirinize ve bol bol dua etmeyi. Rabbim AFAD ve Kızılay'ın, diğer tüm sivil kuruluşların yar ve yardımcısı olsun.